Eşyalarımı almaya geldim.
Hoş geldin. Buyur. Buyur.
İçerideki eşyalarımı aldım. Dolabımı da boşalttım. Başka bir yerde bir şeyim çarptı mı gözüne?
Yok, yok. Hatırlamıyorum.
Engel olmayacaksın değil mi bana? Durdurmayacaksın beni.
Bu her şeyi zorlaştırmaktan başka bir işe yaramaz. Denedim Duru. Bir ilişkimiz olsun istedim. Uğraştım.
Zorladın yani kendini.
Duru, sen benim için özel bir insansın.
Senin de işin zor Ali. Seni seviyorum diyemediğin için böyle şeyler söylüyorsun. Özelsin özelsin.
Bir insan bir ilişki için ne kadar emek verebilirse ben de o kadar verdim. Bunu inkar edemezsin. Ama olmadı işte. Bunu söylemek kolay değil tabii. Ama olmadı. Olmuyor. Senin de yeterince zamanını aldım. Belki de böylesi daha iyi.
Benden vazgeçmek ne kadar kolaymış senin için.
Hiç değil inan. Ama insanın bazen bir nokta koyması gerekiyor.
Pardon.
Ali Bey.
Buyurun.
Yayın evinden geliyorum ben. Bunu size gönderdiler.
Ha tamam tamam sağ ol.
İyi günler.
İyi günler.
Nedir o?
Bir şey değil.
Ali nedir o söylesene.
Kitap dördüncü baskısını yaptı.
Senin için hayat çok güzel akıp gidiyor. Kolay olur bensiz devam etmek.
Duru.
Of anne konuşamayacağım seninle.
Yine açmadı. Nerede bu çocuk?
Çocuk değil anne, koskocaman kız. Yalnız kalmak istemiştir, gitme üstüne.
Nereden çıktı şimdi bu? Ha niye yalnız kalmak istiyormuş?
Ya Ali ile araları biraz bozukmuş. Ben de Zeynep ablamdan öğrendim.
Geçen akşam gayet mutlu görünüyorlardı.
Ne bileyim, olur öyle.
Yani bu gençler de bir tuhaf. İlişkide sorun çıksın, ağlayalım, dertlenelim diye yer arıyorlar.
Sen nereye gidiyorsun?
Gönül'e gidip konuşmam lazım. Aa, Gamzeciğim, sen de kardeşini ara yokla. Ulaşabilirsen de bana mutlaka haber ver.
Hmm, tamam, tamam.
Hadi hoşça kal canım.
Gamze Hanım, Selim Bey arıyor. Cahide Hanım'la görüşmek istiyordu ama...
Tamam, sen bana bağla.
Peki efendim.
Buyurun Selim Bey, ben Gamze Güneş.
Cahide Hanım'la konuşmak istiyordum ama siz kızısınız herhalde.
Ee, doğrudur. Aynı zamanda Güneş Hukuk Bürosu'nun yöneticisiyim.
Cahide Hanım kurumsal işlerimizle ilgili bir davamızı takip ediyor.
Evet, bilgim var Selim Bey. Ee, Kumbasar dosyası. Mahkemeniz iki hafta sonra. Siz kazanacaksınız.
Etkileyici.
Kazanmaya alışık olmanız gerekiyor. Bu zamana kadar firmanızın kaybettiği bir dava yok.
Aynı dili konuşmak çok güzel. Ya tabii tedbiri elden bırakmamak lazım.
Her zaman. Ee, Cahide Hanım en kısa zamanda sizinle iletişime geçecek.
Teşekkür ederim. Pek gerek kalmadı aslında. Belki bir ara çayınızı içmek için uğrayabilirim.
Bekleriz. Hoşça kalın.
İyi günler.
Coşkun Bey.
Zeynep, gel otur şöyle. İstifa mektubunu masama bırakmışlar. Yanlışlık olmuş herhalde.
Yanlışlık yok.
Zeynep'ciğim, işin başından aşkın. Gel ben bunu yırtayım, sen de işinin başına dön. Ha?
Her şey için teşekkür ederim ama benim burada çalışmam mümkün değil.
Sebep? Hem de yeni terfi etmişken.
Özel bir mesele diyelim.
Bak Zeynep, ben bu odayı çok severim. Arada bir başımı şu kapıdan dışarıya uzattığım zaman bu gazetede neler dönüyor her şeyi görürüm, duyarım. Kim kimi üzmüş, kim kimin canını sıkmış. Anlayacağın özel hayat manzaralıdır benim odam. Bazen kafamı uzattığımda başka şeyler de görürüm.
Ne gibi?
Bizim gibilerin yaptığı işin özel hayatımızdaki dertlerden daha kıymetli olduğunu görürüm. Sesini duyurmaya ihtiyacı olan insanlar için gece gündüz çalışan arkadaşlarımı görürüm. Sen onlardan biri değil misin Zeynep?
Elbette. Yani her gün koşa koşa geldim buraya. Çok da severek yapıyorum işimi biliyorsunuz. Ama işte ben de böyle olsun istemezdim.
O zaman böyle olmasın Zeynep. Hemen işinin başına dön. Bizi de üç günde bir fotoğraf editörü değiştiren gazete durumuna düşürme. En azından ben gidebilirsin deyinceye kadar yerinde kal. Tamam mı?
Tamam Coşkun Bey.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Coşkun abi merhaba. İkna edebildin mi abi?
Ali, aranızda ne geçti bak sormadım sana. Kaç senelik hukukumuz var seninle. Ama bir daha böyle şeyler duymak istemiyorum. Bu onun istifa mektubu, bu da seninki. Bir daha yok falanca istifa etmesin ben ederim gibi çocukça şeyler duyarsam kovarım seni.
Tamam abi. Bir daha böyle bir şey yaşanmayacak. Çok teşekkür ederim.
İşinin başına dön.
İzninizle.
İyi ki annem yok ya. Bunalttınız beni. Efendim?
Gamze Hanım, bir misafiriniz var Selim Bey.
Kim?
Selim. Bugün telefonda konuşmuştuk. Kumbasarlar dosyası.
Tamam, kapatabilirsin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun.
Teşekkürler.
Ee, bir sorun mu var?
Yani buraya gelmem için bir sorun mu olması gerekiyor?
Hayır. Ee, sadece avukatlar bir sorun olmadığı müddetçe ziyaret edilen kişiler değillerdir de <laughs> o yüzden.
Aslında bir sorun değil de bir sorun var.
Buyurun.
Geçen gün dosyayı incelerken dikkatimi çekti. İhtilaf halinde otuz gün içinde mahkemeye itiraz diye bir ibare var.
Evet, yasa gereği otuz gün.
O on gün değil miydi? Ben on gün biliyorum.
Hayır, otuz gün.
Ha. Bayağı eminsiniz yani kendinizden.
İşim bu.
Hı. Hiç hata payı da bırakmıyorsunuz.
Eminim çünkü. Yani yine başa döndük. <laughs>
Ha. İddiaya girelim mi? Ne oldu? Niye güldünüz?
Yani daha önce hiçbir müvekkilimiz karşıma geçip de iddiaya girelim mi dememişti de.
E, tamam, ben ilkim işte. Kaybeden diğerini akşam yemeğine götürsün. Ne dersiniz?
Peki.
Ne yapıyorsunuz?
İlgili yasa maddesine bakıyorum.
Hayatımda girdiğim en resmi iddia bu herhalde.
Buyurun. Şurayı yüksek sesle okur musunuz?
otuz gün.
Değil mi?
Ne yapalım? Demek ki bir akşam yemeğe götüreceğim sizi.
Demek ki. Anladım Ece. Tamam, tamam. Sağ ol. Onların da haberi yokmuş.
Dedim ben sana. Bunda bir iş var dedim. Ama sen hep canı sıkkın diye geçiştirdin beni.
Anne ne bileyim ben de böyle olacağını ya.
Kızım neredesin sen? Çok merak ettik.
İyiyim anne, bir şeyim yok. Yürüdüm biraz.
Telefonlarına da bakmıyorsun. Olmaz ki böyle şey.
Dalmışım anneciğim, kusura bakma. Yorgunum. Rüzgar çarptı galiba. Çıkıp biraz dinleneyim ben.
Ha, öldüreceksiniz beni ya. Ha, bu ne biçim iş anlamadım ki ben.
Duru ne oldu? Anlat bakayım. Cahide Sultan yemiş olabilir ama ben yemem.
Gamze gerçekten çok yorgunum. Konuşmak istemiyorum.
Ya beni niye püskürtmeye çalışıyorsun? Anlat diyorum sana, niye anlatmıyorsun?
Ali evlilik teklifimi reddetti. Sonra da ayrıldık. Evine gittim, eşyalarımı topladım, geldim. Şimdi artık biraz yalnız kalabilir miyim? Lütfen.
Tamam, sen şey yap. Konuşuruz sonra.
Abicim alasın bir çiçek. Vardır sevdiğin. Allah sevdiğinden ayırmasın.
Kime ne diyeceğini biliyorsun.
Nabza göre şerbet bizim işimiz. Vereyim bir demet yirmi lira.
Bende öyle bir dert var ki bırak demediğini tarlasını versen işe yaramaz.
Çiçek er derde devadır.
Sevdiğinden sır saklamanın yüküne de çare mi?
He, seninki ağırmış. Kararsızsın sen. Öyle mi etsem, böyle mi etsem?
Aynen öyle. Doğruyu söylesem onu kaybetmekten korkuyorum. Yalan söylesem de ona zarar vermekten.
Vallahi benim aklım ermez. İnsan aklının ermediği yerde çiçeğe danışacaksın.
O ne demek?
Bedavaya derman yok. Alacağına söz ver.
Söz. Tamam alacağım. Söyle. Ay, ay, ay.
Bak şimdi.
Hı.
Bir elimde kasım patı, dürüstlüğün çiçeği, diğer elimde gül, sevda işleri. Hangisini seçersen.
Sağ.
Gül.
Hadi ya.
Ne oldu, hoşuna gitmedi mi abi? Oo, sen kararını vermişsin abicim. Bak yalanı için almadı. Ben en iyisi Gül ve Kasımpatı'dan sana bir buket yapayım. Götür sevdiğine ver. Sen doğruyu söyle.
Ver bakalım. Gidip söyleyelim bakalım. Ne olacaksa olsun.
Duru. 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 Anne! Duru. Duru. Duru uyan. Anne!
Sinan.
Ben geldim hayatım.
Hoş geldin. Aa, ne bu çiçekler?
Güzel karıma çiçek almış olamaz mıyım? Hı?
Hı. Teşekkür ederim. Güzel kokuyorlar.
Senin kadar değiller.
Hadi sen otur. Ben bunları bir vazoya koyayım. Tabağını uzatır mısın? Sinan?
Hı.
Tabağını uzatır mısın?
Pardon. Ee, günü nasıl geçti?
İyi geçti. Zeliş'le güzel vakit geçirdik. Sana telefonda da dediğim gibi ona vermiş olduğum sözü tutabilmek beni çok mutlu etti. İyiydi yani.
Aslında aklım Gönül Hanım'a takıldı.
Neden, ne oldu?
Bilmiyorum. Bir sıkıntısı var. Bir şey saklıyor sanki. Hastalığıyla mı ilgili acaba? Eczaneden ilaçlar almış. Zeynep annenin söyledikleri aklıma takıldı. Bir derdi var anlatmıyor dedi. Kaç gündür arıyorum zaten. Bir oradayım, bir buradayım. Bir değişik bir şey var. Yine ben üzülmeyeyim diye bir şey mi saklıyor acaba?
Zeynep.
Hı.
Seni çok sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sen benim hayatımdaki en güzel şeysin.
Neden söylüyorsun bunları şimdi?
Bak, bunu söylemek benim için gerçekten çok zor. Ama birbirimize açık olmalıyız diye düşünüyorum. Ve tek bildiğim her ne olursa olsun, yani ne yaşarsak yaşayalım, seni gerçekten çok seviyorum.
Ayrılık konuşması mı bu? Gamze arıyor, konuşurum sonra.
Yok yok aç, sonra konuşuruz. Zeynep, açar mısın?
Alo.
Alo. Alo abla. Abla Duru intihar etti.
Ne? Gamze ne diyorsun? İyi mi?
Bilmiyorum ama yaşıyor. Ambulans geldi şimdi. Hastaneye gidiyoruz.
Hangi hastane? Bana haber verin. Çıkıyorum.